Teknik direktör ilk kez yeni takımının başında Y T V'den takip edeceğiz. Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum ve uzun bekleyiş sona eriyor. Artık futbol adına her şey hazır ve taraftarlar tezahüratlara başladı.
Evet Özkan, hasret sona eriyor ve takımlar bu sezonki ilk maçları için sahaya çıkıyor. Statta gerçekten sezonun ilk maçına yakışan müthiş bir atmosfer var.
Şut çekiyor. İyi yer tuttu ve topu kontrol etti. Zeki Çelik. Şimdi tehlikeyi büyütebilir. Son anda müdahale etti ve topu uzaklaştırdı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Tehlikeyi uzaklaştırmak adına topu kornere gönderdi. Yeni teknik direktör yeni umutlarla sahaya çıkıyor. İlk sezonunda nasıl bir yönetim performansı sergileyeceğini hep birlikte göreceğiz.
Evet Özkan, yeni hocayla birlikte bu takımda bir tazelenme yaşanacak. Ancak hocanın oyuncu
Kemen kritik bir pas gönderiyor. Çok kritik bir anda araya giriyor.
çok kritik bir pası kesti.
Miguel Crespo. Savunmanın arkasına havadan bir pas. Takımını öne geçirebilecek mi? Ve müthiş bir kurtarış izledik. Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Kafa vuruşu Kemen. Savunmada boşluk yaratmak amacıyla paslaşıyorlar. Beraberlik devam ediyor. Şimdi öne geçme şansı. Ve bu topu harika kurtardı. Ve bu pozisyon için offside bayrağı kalkıyor.
As
Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. Ön alanda yaptığı pas arasıyla topu kapıyor. Ve top ağlarda ilk maçında gol atarak büyük bir sevinç yaşıyor.
Şimdi golü yeniden izleyelim. Bir anda kendisini kalenin karşısında buldu ve hiç tereddüt etmeden golünü attı.
Bu maçın ilk golünü attılar. bir sıfır. Topu ileri taşıyorlar ve pozisyona girmeye çalışacaklar. Ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor. Ömer Ali Şahiner. Yusuf Sarı. Bu temas sonrası top taca gidiyor. Ömer Ali Şahiner. Arkadaşına göndermek istediği yerden pas az farkla dışarı çıkıyor. Taç kullanılacak. Maçın ilk yarısının son dakikalarında ev sahibi takım küçük bir farkla galip durumda.
Şu ana kadar rakiplerinden daha iyi bir oyun sergilediklerini
Şutunu çekebilecek mi? Kaleci bu topu rahat kurtarıyor. Lee Kangin. Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Hakem yardımcısına uydu ve offside'ı verdi. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Havertz ilk yarıda maçın seyir zevkini yükseltti ve takımına katkı sağladı. Ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. İstanbul Başakşehir bir gol farkla yenik durumda. Ve karşı takım bu pası kesiyor.
doğru zamanlamayla pası kesmeyi başardı.
Miguel Crespo. Gallardo. Yakın mesafeden çok sert bir şut denedi, az farkla kaçırdı. Bu mesafeden öncelikle kaleyi tutturmayı düşünmeliydi. Ve şimdi topu kaybediyorlar. Deniz Türüç. İyi bir düşünce. Topu diğer kanada doğru gönderiyor. Rakip ceza sahası civarında paslaşarak beraberlik golünü arıyorlar. Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Harit. Skor eşitleme fırsatını buldu ama az bir farkla kaçırdı.
İyi bir vuruş yaptı ve gole çok yaklaştı.
Sabitzer.
Rıdvan Yılmaz. Sabitzer. Ve yardımcı hakem offside'ı tespit ediyor.
Katacak türden bir oyuncu. Profesyonel tutumu sayesinde yeni takım arkadaşlarına da kısa sürede ısınacaktır.
İstanbul Başakşehir topu kaybetti. Yakın mesafeden vurabilir. Deniz Türüç. Gallardo. Kontra için uygun bir fırsat. Yusuf Sarı. Müsait pozisyon. Çok iyi kurtardı. Tehlikeli yerde topu kapıyor. Beraberlik golünü arayan İstanbul Başakşehir bu korneri iyi değerlendirmek istiyor. Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Ve hakem oyunu durdurdu, penaltı. Skoru eşitleyebilecek mi? Ve gol! Penaltı noktasından fileleri buluyor.
İşte penaltının tekrarı ekranlarınıza geliyor. Kaleci doğru köşeyi tahmin etmesine rağmen topa müdahale edemiyor ve güzel bir kurtarış yapma şansını az farkla kaçırıyor. Skoru eşitleyen golün ardından teknik direktör de bir nebze rahatladı. Bir anda maça ortak oldular.
Ve durum bir bire geliyor. Topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor. Şimdi merkezde pozisyon yaratmaya çalışacak. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Rakip baskı kurmaya çalışıyor. Gallardo.
Rakibin gelişen hücumunu sona erdirdi. Harit. Pozisyon müsait. Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. Bu golü kaçırdı.
Son düdüğe yaklaşırken bu kadar büyük bir fırsatı kaçırması takımı adına büyük hayal kırıklığı oldu. Galibiyeti getirebilirdi.
Bu arada dördüncü hakemin tabelası iki dakikayı gösteriyor. Son anlarda atacakları bir golün rakip açısından telafisi olmayabilir. İyi yer tuttu ve topu kontrol etti. Ve hakem maçı bitiriyor. Ev sahibi bugün beraberlikle yetiniyor.
İlk maçtan beraberlikle ayrıldılar. Kötü bir başlangıç sayılmaz ancak eksiklerini tespit etmeleri gelecek maçlar için faydalı olacaktır.
Havertz bugün gerçekten iyi oynadı ve takımı adına ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu gösterdi.
Açıkçası mücadeleci oyununu bir golle süslemeyi başardı. Bir de maçı kazanabilselerdi günü gayet iyi noktalamış olacaklardı.